İngiliz komik aktör, film yapımcısı ve besteci Charlie Chaplin, sessiz film döneminde şöhrete kavuştu ve sinemanın en önemli figürlerinden biri haline geldi. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Londra'da doğan Chaplin'in kariyeri yetmiş beş yılı aşkın bir süre boyunca dünyaya The Tramp karakterini tanıttı. Bu karakter, sessiz film çağının bir simgesi oldu. Fiziksel komedisi, satirik kenarı ve duygusal derinliği ile karakterize edilen çalışmaları, film endüstrisinde kalıcı bir etki bıraktı. The Kid, The Gold Rush ve Modern Times dahil olmak üzere Chaplin'in dikkat çeken filmleri, milyonları eğlendirmenin yanı sıra, yoksulluk, baskı ve endüstrileşmenin getirdiği insanlık dışı koşullar gibi döneminin sosyal sorunlarını eleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden sürgün edilmesi gibi tartışmalar ve zorluklarla karşılaşsa da, Chaplin'in komedi ustası ve film yapımında öncü olarak mirası tartışmasız kalmıştır, nesiller boyu film yapımcılarına ve eğlendiricilere ilham vermeye devam etmektedir.